Karnabahar temizleme. Önce koçanını alıyorum şöyle. Daha sonra şöyle parçalara bölüp bol suyun içerisinde yıkayacağım. Karnabahar haşlama. Karnabahar kapı açık olarak haşlanmalıdır ve kaynatılarak pişirilir. Karnabaharların biraz diri pişmesi gerekiyor. Bak, tam böyle ezik olmaması gerekiyor. Kapağının açık olmasının sebebi de karnabahara has koku var ya, yani hoşa gitmeyen koku, onun çıkması gerekiyor. Şimdi ben bunu süzeceğim. Üzerine soğuk su açıyorum. Yani pişmesini durduruyorum ve daha sonra süzüyorum. Yumurta, içerisine un, biraz tuz ve iyice karıştırılır. Karnabaharları bir tepsiye şöyle alıyorum. Üzerlerini şöyle tuzluyorum. Şöyle biraz un serpiyorum. Yani yumurta iyi bulansın diye. Bak, eğer karnabaharlar çok piştiği zaman bu şekil böyle ellenmez, kırılır. Tavaya yağ, kızgın tava. Karnabaharlar yumurtaya bulanıp tavaya konuyor. Şöyle çevrilerek kızartılır.